Arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? İmam Gazali, İbn Sina, Mevlana gibi büyük alimler nasıl bu kadar derin bilgiye sahip oldu? Ya da modern zamanlardan isimler düşünün. Einstein, Ali İzzetbegoviç, hatta Elon Musk. Onları bu kadar başarılı yapan şeyin en temelinde okuma ve öğrenmeye olan ciddi niyetleri vardı. Bu insanlar sadece kitap sayfalarını çevirmediler. Okuduklarını sindirdiler, düşündüler, hayatlarını uyguladılar. İşte onları farklı kılan da buydu. Eğer siz bu videoyu faydalı bulursanız ve daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla insan okuma ve öğrenme sırlarını keşfedebilir. Merhaba arkadaşlar, bugün size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim ama baştan bir ricam var. Lütfen bu videoyu gerçekten dinlemeye niyet edin ve dikkatinizi buraya verin. Çünkü konuşacağımız konu tam da bu. Okumada niyet ve dikkat. Goethe'nin çok güzel bir sözü var. Okumayı öğrenmek sanatların en güç olanıdır. Hayatımın seksen yılını buna verdim, yine de kendimden memnun değilim. Düşünsenize, bir ömür okumaya adıyor ama hala yeterli bulmuyor. Bu bize neyi gösteriyor? Okumak sadece sayfaları çevirmek değil, derin bir sanat. Bir kitabın sayfalarını hızlıca gözden geçirmekle gerçekten içine girerek okumak arasında büyük fark var. Gerçek okuma için iki şey şart: niyet ve dikkat. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte dört adımda özetleyeyim. bir. Ön hazırlık. Yorgunken, uykusuzken ya da moralin bozukken okuma verimli olmaz. Önce zihnini ve bedenini rahatlat. Sonra kitapta buluş. iki. Sürekli ilgi. Kendini motive et. İçinden bu kitabı bitireceğim diye tekrar et. Bu küçük cümle bile okuma isteğini diri tutar. üç. Yoğunlaşma. Dikkatin dağıldığını fark ettin mi? Hemen toparla. Kendine şunu hatırlat. Ben bu sayfayı anlamadan bırakmayacağım. dört. Duygulara hakim olmak. Bazen endişeler, hayaller ya da can sıkıntısı dikkatimizi çalar. İşte o an kendine şu soruyu sor. Ben bu kitabı neden okuyordum? Şunu unutma, dikkatin dağılması sadece kitabı anlamanı zorlaştırmaz. Aynı zamanda seni okumaktan da soğutabilir. Telefon, televizyon, gürültü gibi çevresel şeyleri kontrol edebilirsin ama en büyük dikkat dağıtıcı genelde kendi zihnimiz. Hayallere dalmak. Eğer hayal kurduğunu fark edersen hemen beş dakika ara ver. İsterse hayalini tamamla, sonra tekrar kitaba dön. Peki ya uzun okuma var? İşte burada molalar devreye giriyor. yirmi beş dakika okuma, beş dakika ara ya da kırk dakika okuma, on dakika ara gibi yöntemler var. Bu kısa molalar hem bedenini hem zihnini dinlendirir ve şunu unutma, beynin öğrendiğini aslında bu aralarda sindiriyor. Mola verdiğinde ne yapabilirsin? Basit şeyler. Pencereden bak, bir bardak su iç, yüzünü yıka, kan dolaşımın hızlandığında zihnin de tazelenir. Özetle, okuma sadece göz gezdirmek değil, bir sanattır. Bunun için niyet, dikkat, motivasyon ve doğru molalar şart. Şimdi merak ediyorum, siz kitap okurken en çok hangi noktada dikkatinizi kaybediyorsunuz? Yoruma yazın. Belki hepimizin ortak bir problemi vardır.
Montesquieu'nun çok güzel bir sözü var. Okumak, hayatın verdiği acılara karşı eşsiz bir panzehirdir. Çeyrek saatlik bir okuma hiçbir zaman kederimi dindirmekte yetersiz kalmamıştır. Gerçekten de öyle değil mi? Okuma insanı bambaşka bir dünyaya taşır. Ama şu da bir gerçek, okunacak çok şey, zamanımız ise az. O halde yapmamız gereken belli. Okumayı daha verimli ve hızlı hale getirmek. Çoğumuz potansiyelimizin çok altında okuyoruz. Biraz gayretle hem daha hızlı hem de daha verimli okumak mümkün. İşte burada devreye okuma teknikleri giriyor. Peki nelere dikkat etmeliyiz? Metni tanımak ilk olarak. Elindeki kitabı hangi amaçla okuduğunu baştan belirle. Genel kültür için mi okuyorsun, ders çalışmak için mi, yoksa derin bir makaleyi mi inceliyorsun? Hepsi için farklı okuma yöntemleri gerekir. Göz gezdirme, normal okuma, ağır okuma ya da hızlı okuma. iki. Dudak kıpırdatmadan okumak. Çoğu kişi farkında olmadan dudaklarını oynatarak okur. Bu okuma hızını dörtte bire düşürür. Gözlü okuma, dudakla okumaktan kat kat hızlıdır. Üçüncü ise ana düşünceyi belirlemek. Kitaba başlamadan önce üç dört dakika göz gezdir. İçindekilere, başlıklara özetle bak. Böylece beynin ne odaklanacağını bilir ve okumayı daha verimli hale getirir. dört. Gözün alanını genişletmek. Yavaş okuyanlar genelde her göz hareketinde tek kelimeye takılır. Halbuki göz bir anda üç beş kelimeyi görecek şekilde eğitilebilir. Böylece ileri geri sıçramalar azalır, zaman kaybolmaz. Şimdi düşünün, yavaş okuyan dakikada yüz ile iki yüz arası kelime okur. Bir sayfada gözünü beş yüz kez sabitlemek zorunda kalır. Hem yorulur hem de sıkılır. Hızlı okuyan ise dakikada altı yüz sekiz yüz kelimeye çıkar. Göz bir seferde beş kelimeyi yakalar, geri dönüşler azalır, sayfa daha akıcı okunur. Daha az yorulur, daha çok anlar. Beynimiz ve gözümüz aslında buna fazlasıyla uygun. Yeter ki doğru tekniklerle kendimizi geliştirelim. Unutmayın, okuma sadece bilgi toplamak değil, iç dünyamızı da büyüten bir yolculuk. Cemil Meriç'in dediği gibi, zihin arı, kitap çiçek, dış dünya kovan. O yüzden okumayı sadece zaman geçirmek için değil, kendimizi geliştirmek için yapalım. Ve bunu yaparken teknikleri öğrenelim ki emeğimiz boşa gitmesin. Şimdi size soruyorum, siz kitap okurken dudak kıpırdatanlardan mısınız yoksa gözle hızla ilerleyenlerden mi? Yoruma yazın. Bakalım hangimiz daha çokmuşuz. Alexander Ewert'ın çok güzel bir sözü var. Bilgi ışık gibidir. Onu kullanırsanız daha parlak olur. Kullanmazsanız söner. Düşünün, hayatımız boyunca okuyoruz, dinliyoruz, öğreniyoruz ama her şeyi hafızamızda tutmamız mümkün mü? Tabii ki değil. İşte bu yüzden not almak öğrenmenin en güçlü araçlarından biridir. Not almayı alışkanlık haline getiren biri aslında şunu yapıyor. Öğrendiklerini kaybedilmeyecek hale getiriyor. Gerektiğinde dönüp hatırlayabiliyor ve en önemlisi öğrendiklerini hayata katıyor. Not almak sadece bilgi saklamak değildir. Aynı zamanda üretkenliği teşvik eder. Bazen çözüm üretmek için, bazen yeni bir fikir geliştirmek için en büyük destekçimizdir. Peki iyi not almak için nelere dikkat etmeliyiz? İşte üç temel kural. bir. Kendi yöntemini bul. Not almanın herkese uyan tek bir reçetesi yok. Teknikleri öğren ama sana en uygun yöntemi kendin keşfet. iki. Amaç ve uyumlu ol. Notların senin okuma amacına uygun olmalı. Yani sadece yazmak için değil, gerçekten işine yarayacak şekilde alınmalı. üç. Mekanik değil. Not almak, rastgele çizmek değil, beynini aktif kullanmak demektir. İşte birkaç uygulanabilir öneri.
bir. Ana fikir ve kavramların altını çiz. Yanına kısa not düş. iki. Önemli gördüğün çıkarımların yanına ünlem işareti koy. üç. Anlamadığın yerlere soru işareti koy. Sonra dönüp cevap bulmaya çalış. dört. Kavramlar arasındaki ilişkiyi göstermek için çizgiler, şemalar kullan. beş. Kendi fikirlerini kitap kenarına veya boş sayfalara yaz. Ve en önemlisi kalem elinde hiç eksik olmasın çünkü fikirler en parlak halleriyle okurken aklımıza gelir. Eğer yazmazsan birkaç dakika sonra uçup giderler. Unutma, not almak hafızanın yerine geçmez. Hafızanı destekler. Yani yazdıkların senin düşüncelerini, yorumlarını ve öğrendiklerini daha kalıcı hale getirir. Cemil Meriç'in dediği gibi okuma içimizdeki meçhul alemin kapılarını açar. İşte not almak da o kapıdan içeriye girdikten sonra yolu kaybetmemek için elimizde tuttuğumuz bir pusuladır. Şimdi sana soruyorum, kitap okurken not alıyor musun yoksa sadece okuyup bırakıyor musun? Yorumlarda buluşalım. Yunus Emre der ki, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Goethe ise şöyle der, herkes kitaptan kendini okur. Eğer kendisi güçlüyse kendini kitaba katar. Yani mesele sadece kitap okumak değil, okuduklarını kendine katmak. Buraya gelene kadar üç önemli ilkeyi konuştuk. Niyet ederek okumak, doğru teknikleri öğrenmek, not almak. Şimdi sıra dördüncü ilkeye geldik. İndeks yapmak, notları değerlendirmek ve yeni okuma hedefleri belirlemek. Okumak soyut bir eylem değil. Aksine aynı anda birçok yeteneğimizi devreye sokar. Anlamak, sorgulamak, hatırlamak, üretmek. İşte indeks oluşturmak bütün bunları birleştirmenin en güçlü yoludur. Aklına gelen fikirleri mutlaka yaz. Notlarını sadece kitap kenarında bırakma. Onları derle, düzenle. Yazdığın notları konulara ayır, sınıflandır. Böylece bir düşünce bankası oluşturmuş olursun. Kendi deneyimlerine bağ kur. Bu fikir benim hayatımda ne işe yarar diye sor. Notlarını tekrar tekrar gözden geçir. Onları geliştirmekten, değiştirmekten çekinme. Kısacası notların sadece biriktirdiğin cümleler değil, seni yeni hedeflere götürecek pusulalar olsun. Okurken kendine şunları sorabilirsin. Bu metni kendi kelimelerimle özetleyebilir miyim? Bunu kendi hayatımda örneklerle açıklayabilir miyim? Ana fikri kendi anladıklarımla nasıl bağdaştırabilirim? Okuduklarımı şemayla veya tabloyla daha açık hale getirebilir miyim? İşte bu sorular seni sadece bilgi toplayan biri olmaktan çıkarır, bilgiyi dönüştüren birine dönüştürür. Sonuç şu, artık sadece okuyup bırakmıyorsun. Bilgiyi içselleştiriyorsun, onu hayatına katıyorsun, yeni hedefler belirliyorsun. Bu süreç seni daha üretken, daha yaratıcı, daha bilinçli biri haline getiriyor. Unutma, okumak ömür boyu süren bir yolculuktur ve bu yolculukta ilerlemenin sırrı öğrendiklerini yazıya dökmek, düzenlemek ve onlardan yeni yollar açmaktır. Ben senin için buradayım ama seni alim yapamam. Sadece nasıl okuman gerektiğini öğrettim. Dua ve selam ile.